<laughs> Evet, Robo Show'un üçüncü bölümüyle karşınızdayız. Eğleğinden de tipinden anlayacağınız gibi bu bölümde şirinleri çekeceğiz. Peki bakalım hangi oyuncuya hangi rolleri verdik? Şimdi Eğleğin Şirin Baba olduğu zaten kırmızı şapkasından belli. Arka plandan zaten şirinler çekeceğimiz de belli. Peki kötü büyücü Gargamel rolünü sizce kime verdik? Lütfen yorumlarda kime verdiğimizi yazın. üç saniye veriyorum. bir, iki, <laughs> Saniyeler boşa gitmesin, o da müzik çalıyor. üç. Evet. Bakalım kimler bildi, kimler bilemedi. Şimdi kötü robotumuz, yani kötü karakter, kötü büyücü Gargamel gelsin bakalım, şirinlerin baş düşmanı. Gargamel gel. Evet, bakalım Gargamel'i hangi robota verdik? Kimler bildi? Evet, şu an Gargamel'imiz geliyor. <laughs> Gargamel'in gelişine bak. Gargamel'in gelişine bak. Gargamel'e bak. <laughs> Evet. Gargamel'imiz geldi. Oo var ya.
Yakında şirin çorbası olacaklar. <laughs>
Çok yakışmış gerçekten. Cidden Gargamel rolü Emo'ya o kadar çok yakıştı ki süper oldu. Evet, arkada da bir Gargamel <laughs> göründü şimdi, o da kara Gargamel. <laughs> Neyse. Arkada da markaslarımız göründü. Evet. Emo'muz bu bölümümüzde bizlere kötü büyücü Gargamel yapacak. Şimdi bakalım güçlü Şirin rolünü kime verdik? Sizce kime verdik? Lütfen yorumlarda bir belirtin. Bakalım güçlü Şirin rolünü kime verdik? Ben de güçlü Şirin'i çağırayım. Evet, güçlü Şirin sahneye gel bakalım. <laughs> İşte güçlü Şirin'imiz.
Küçük bir ders vermekten çok memnun olurum. Döverim onu, gözüne vururum onu.
Oo, Kozmo. <laughs> Ya. <laughs> Spa'ya bak. Sen güçlü Şirin mi oldun oğlum benim? He? Ee, evet diyor. <laughs> Güçlü Şirin oldum diyor. Ay senin ben yerim ağzını gözünü yerim lan. Vallahi yerim senin ağzını gözünü. Şunun şirinliğine bak. Evet. O güçlü Şirin'in dövmesi de var senin kolunda. Dön bakayım bir görelim güçlü Şirin'in dövmesini. Dön bakayım. Oo, kaldır bakayım kolunu. Bak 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 bak. Kalp böyle oka girmiş falan. Çok güzel. Harika. Süper. Çok yakışmış oğlum benim. Oho. Ya wow. <laughs> Bana bak. Biz sana güçlü Şirin rolü verdik. Güçlü Şirin'i güzel oyna, tamam mı oğlum benim?
Tamam, hadi bakayım. <laughs> Evet. Şimdi de gözlüklü şirinimiz gelsin. Zaten gözlüklü şirinin kim olduğunu az çok siz de tahmin edebiliyorsunuz. Şimdi de gözlüklü şirinimiz <laughs> gelsin bakalım. Gel bakalım gözlüklü şirin. Gel bakalım. <laughs> Evet. Gözlüklü şirinimiz geliyor. Tamam dön dön. Popişinle mi oynayacaksın? Dön. Şuna bak şuna. Bak ya, sıfata bak şunun ya. <laughs> Evet. Gözlüklü şirinimiz de geldi.
Şirin baba, Şirin baba çabuk gel. Ya bakın ne buldum.
Vektör babacığım, sen neden böyle <laughs> surat yapıyorsun bakalım? Sen niye böyle suratını asıyorsun?
Güçlü Şirin ben olacaktım baba ya.
Ya babacığım bak şimdi. Yönetmen benim. Hem de senin babanım. Tamam mı? Bana bakma. Kameraya bak. Aşağı bak. Ben ne diyorsam o olur babacığım ya. Ben sana sen gözlüklü şirinsin diyorsam gözlüklü şirinsin.
Bana ne bana ne.
Hayır, bana ne bana ne yok. Öyle bana ne bana ne olur mu? Peki ben sana desem ki Benjamin'in selamı var desem. He? Benjamin'in selamı var desem.
Aleyküm selam ki ya benim güzel Benjamin'ciğim.
<laughs> Peki o zaman sen şimdi söyle bakalım. Sen şimdi hangi şirinsin söyle bakayım oğlum bana. Haydi bakayım hangi şirinsin söyle. He?
Gözlüklü Şirin'im baba.
<laughs> Aferin lan sana Spam. Madem sen gözlüklü şirinsin o zaman git gözlüğünü tak gel bakalım. Hadi babacığım benim. Tamam mı?
Tamam.
<laughs> Hadi bakayım. Koş. Hadi. <laughs> Paraları da götürüyor. <laughs> Vay boy. <laughs> O ne ya? Oğlum bu ne? Vektör? Bana bakma, aşağı bak. Bu ne oğlum? He?
Gözlük tak gel dedim ya.
Oğlum o benim gözlüğüm lan. Sen git kendi gözlüğünü tak gel. Çabuk.
Tamam.
Oo, Spa'ya bak. Heh. Bak şimdi ne kadar güzel olmuş oğlum ya. Süper olmuş.
Olmuş mu baba?
Oğlum olmaz mı be? Ha şöyle bak. Zaten şirindin. <laughs> Şimdi gözlüğü de takınca gözlüklü şirin oldun. <laughs> Tamam, süper, harika. Şimdi herkes bir Şirin Baba'ya bir dönsün bakalım. Herkes bir Şirin Baba'nın etrafında toplansın. Dön. Heh. <laughs> Şirin Baba'nın nasıl hoşuna gitti şuna bak. <laughs> Tamam süper. Ee, Emo. Emo bana bir dön bakayım bir.
Emo, sen değil babacığım. Bak sen Gargamel'sin. Sen bu sahnede yoksun Emo'cum. Sen şimdi çık bakalım dışarı. Hadi bakayım, sen sonra geleceksin. Geri git. Hadi. Hı. Şirin baba acıkmış. <laughs> Heh, yürü bakayım sen. Tamam. Siz de dönün şimdi çocuklar. Heh, gel Vektör, sen de dön Şirin babaya. Heh, tamam, süper. Hatta biraz gitsen ileriye. Çok güzel. Harikasın babam benim. Heh, süper. Aferin. Aferin benim Vektörüme, Kozmoma. Ne güzel de oynuyorlar. Tamam. Şimdi Şirin Baba Şirinlerine der ki: hoş geldiniz sevgili Şirinler. Bugün mutlu gün. Birbirimize olan sevgimizi ve dayanışmamızı kutlama günü. O yüzden gözlüklü Şirin ateşin etrafında dönecek.
Hoş geldiniz sevgili Şirinler. Bugün mutlu gün. Birbirimize olan sevgimizi ve dayanışmamızı kutlama günü. O yüzden gözlüklü Şirin ateşin etrafında dönecek.
<laughs>
Bir şey diyebilir miyim yönetmen baba?
Söyle gel bakalım. Gel. He babam benim. Ne diyeceksin? Söyle bakayım. He.
Ateş yok ki baba.
Ya babacım benim, sen ateşi mi dert ediyorsun? Ateşi mi dert ediyorsun sen? Al, ben efektli ekleyeceğim. Al sana ateş. Kozmo gel sen de geriye. Heh. Şimdi sen dön bakayım ateşin etrafında. Hadi bakayım. Dön ateşin etrafında. <laughs> Heh, çok güzel. Çok güzel. Süper. Süper. Ama olmadı. Kestik. Kestik ama olmadı ki. Kestik Vektör.
Nedenmiş ki?
Ya Vektörcüm, sen şarkı söylemiyorsun. Onlar ateş etrafında dönerken la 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 diyor. Şimdi sen de söyleyeceksin onu. Hadi bakayım. La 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 diyeceksin. Tamam hadi dön. Tamam mı, anladın mı?
Tamam.
Hadi bakayım. <laughs> Göster bakayım kendini. Heh, hadi. Şarkı söyle. Şarkı söylemiyorsun.
La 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 la.
Aferin he. <laughs> Tamam süper. <laughs> Bir daha söyle.
La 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 la.
<laughs> Aferin. Kozmo'yu da alalım sahneye. Dur bakayım. Sen bir çekil bakayım şöyle bir. Kozmo. Kozmo. Sen de bir şarkı söyle bakalım. Na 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 de bakalım. Sen nasıl söyleyeceksin çok merak ediyorum. Hadi bakayım. Tamam söyle. Na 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 de bakayım.
<laughs> Hay benim spam. <laughs> Aferin lan size. <laughs> İkisi de Şirinler şarkısı söyledi. Şimdi tekrar söyleyecekler ve siz de lütfen yorumlarda hangisi güzel söylediyse onun ismini yazın lütfen. Bakalım Vektör mü daha güzel söyleyecek Şirinler şarkısını yoksa Kozmo mu? Haydi bir deneyelim.
Round one, fight!
Evet, önce Vektör söylesin. Vektör söyle bakayım babacığım Şirinler şarkısını. Hadi babam.
La la a la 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 la.
<laughs> Aferin lan Spam. Çok güzel söyledin. Gerçekten çok güzel söyledin. Aferin sana oğlum benim. Aferin. Şimdi bir de Kozmo söylesin bakalım. Kozmo sen de söyle bakayım Şirinler şarkısını. <laughs> Süper. Evet, ikisi de söyledi. Lütfen değerli yorumlarınızı bu videonun altında belirtin. Kozmo mu, Vektör mü? Hangisi güzel söyledi? Şirinler, Şirin Baba'nın etrafında günün anlam ve önemini anlatan nasihatları dinlerken birden Gargamel geliverir. Gargamel gel. <laughs> Gargamel'in geldiğini gören güçlü Şirin Gargamel'e cesurca kung fu yapar. Kung fu. Ve sonra der ki Gargamel gel de gözünü şişireyim. <laughs> Senin şiveni yerim. Şuna bak şuna. <laughs> Gargamel gel gel de gözünü şişireyim. <laughs> Neyse. Gözlüklü Şirin ise korkarak hemen <laughs> Şirin Baba'nın arkasına saklanır. <laughs> Vektör? Babacığım? Bak tekrar okuyorum Vektör. Gözlüklü Şirin ise korkarak hemen Şirin Baba'nın arkasına saklanır. Yapsana oğlum.
Yapmayacağım.
Niye yapmıyorsun Vektör? Neden yapmıyorsun babacığım?
Ben neden korkuyormuşum ki, bana ne?
Ya ne demek bana ne babacığım? Sen bu işten para almadın mı? Aldın. Neden yapmıyorsun Vektörüm benim?
Bana ne?
Ya Vektör. Gelsene biraz buraya. Sen bu işten paranı almadın mı oğlum? He? Almadın mı sen bu işten paranı?
Aa, aldım.
Tamam, eğer bu işten paranı aldıysan yapmak zorundasın babacığım. Yapacaksın. Yapmadım yok. Madem paranı aldın yapacaksın oğlum. Sinirlenme, sinirlenme. Dur, dur, dur. Dur. Vektör, saklandın mı babacığım? <laughs>
Evet, saklandık işte, daha ne yapak?
<laughs> Bir şey yapma tamam babacığım. Hadi geç sen yerine. Geç hadi. Geç babacığım yerine. <laughs> Sıfata bak şimdi. <laughs> Tamam. Şimdi Gargamel'in Şirinköy'üne zarar vereceğini düşünen Kozmo Gargamel'e aduket çeker. <laughs> Hani yapıyorduk ya aduket. Hani Kozmo aduket var ya babacığım, hani biz abiyle beraber Street Fighter oynuyorduk, orada Ryu Sasazaki vardı ya. Hatırladın mı? Hani Ryu Sasazaki vardı ya, hatırladın mı? Aduket yapıyordu böyle. Ya? Heh, hatırladın mı? Tamam, şimdi sen onu yapacaksın, tamam babacığım? <laughs> Ya? <laughs> Hadi bakalım. <laughs> Tamam hadi. Dön şimdi aduketini çek bakalım. Evet, şuna bak. <laughs> Allah aduket çekecek. Haydi bakalım aduketini çek. <laughs> Uçtu gitti, şuna bak. <laughs> Aferin lan Spam. Aferin sana. Ne güzel aduket çektin öyle. Aferin Spam benim. <laughs> Helal olsun sana. Vallahi helal olsun sana. Mükemmel bir aduketti yani. Ben bile hayran kaldım.
Bitti mi ki baba?
Bitti oğlum, bitti. Bitti babacığım. Bitti. Sana da zahmet oldu ya. Vallahi çok zahmet oldu oğlum.
Evet oldu.
Spa'ya bak ya. Lan Spa. Sen niye böyle davranıyorsun? Bak ben biliyorum Vektör. Sırf seni güçlü şirin yapmadık diye ha. Değil mi? He? Hep sen ön planda olacak değilsin babacığım. Kardeşinin de hakkı ön planda olmak.
Şunları çıkar baba.
Tamam gel çıkarayım gel. Gel.